Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu dersimizde uyak türleri ve rediflerden bahsedeceğiz. Hatırlarsanız eğer önceki dersimizde nazım birimi ve ölçülerden bahsetmiştik. Onlardan sonra uyak ve redif geliyor ki bu konu oldukça önemlidir. Şiir bilgisinin en önemli kısmıdır diyebiliriz. Video başlamadan önce lütfen ders hakkında herhangi bir isteğiniz ve öneriniz varsa bunu yorumda belirtmeyi unutmayın. Kaleminiz, defteriniz ve yanınızda mandalinalarınız hazırsa eğer başlayalım. Şimdi uyak türlerinden başlıyoruz. Uyak türleri. Birincisi yarım uyak. Yarım uyak mısra sonlarındaki tek ses benzerliğine denir. Mısra sonlarındaki tek ses benzerliğine yarım uyak denir. Mısra sonunda sadece tek bir ses benziyor olacak. Evlerinin önü çardak, Elif'in elinde bardak, sanki yeşil başlı ördek, yüzer Elif Elif diye. Bu dörtte baktığımızda sonda tek bir ses benzerliği var. Şimdi bunu nasıl anlayacağız? Şimdi sonda sadece K sesleri var benzer olarak. Ördek kısmında E var. Sondan ikinci. Bardak kısmında sondan ikinci A var. Çardak kısmında sondan ikinci A var. İlk ikisinde A var. Üçüncüsünde E var. Yani ikinci sesler arasında bir ortaklık yoktur ama sondan birinci ya da son sesler arasında bir ortaklık varsa eğer, bir benzerlik varsa eğer biz burada yarım kafiye olduğunu söyleyeceğiz. Yarım kafiye tek ses benzerliğine dayanır. Sonrasında tam kafiye ya da tam uyak vardır arkadaşlar. Uyak ve kafiye aynıdır. Tam uyak mısra sonlarında iki ses benzerliğine dayanır. Mısra sonlarında yani dize sonlarında iki ses benzerliği varsa tam uyak vardır arkadaşlar. Bizim mahallede İstanbul'un kenarı demek, sokaklarında yürünmez ki yüzme bilmeyerek. Sona bakıyoruz. Ekler arasında benzerlik vardır. Ama ekten hemen önce bilmeyerek R, üçüncü ses, sondan üçüncü ses, sondan üçüncü ses, burada ise M vardır. Yani R ve M arasında bir ses benzerliği yoktur. Ama ekler arasında iki ses benzerliği var. İki sesin benzerliğine biz tam uyak diyoruz arkadaşlar. Bir notumuz var arkadaşlar. Diyor ki dize sonunda inceltme işaretli kelimenin sonundaki ünlü iki birim sayıldığı için şapkalı ünlüyü tam uyak kabul ederiz. Şapkalı ünlüyü tam uyak olarak kabul ederiz.
Buraya baktığımızda, örneğe baktığımızda veda, cüda, vefa, cefa. Şimdi sonlara bakalım. Son seslerin hepsinde şapkalı bir A var. Benzerdir hepsinde. Vefa, cefa, burada F sesleri benzerdir. Cüda ve veda kelimelerinde ise D sesleri benzerdir. Yani son ses benzer, son iki ses benzer değildir. Ama sadece son ses benzer olduğunda normalde aklımıza yarım kafiye geliyor. Fakat kuralda ne diyordu? Şapkalı ünlüyü tam uyak kabul ederiz. A sesi çift birim yani çift A olarak kabul edildiği için tam uyak olarak da kabul edilir. Yani kısacası sonda şapkalı bir ünlü gördüğümüzde burada tam kafiye var diyeceğiz. Çift ses okunduğu için tam kafiye var diyeceğiz. Üçüncüsünde zengin uyak vardır. Zengin uyak üç ya da daha çok sesin benzerliğine dayanan uyak türüdür. En az üç veyahut daha çok sesin benzerliğine dayanan uyak türü. Bir zafer müjdesi burada her isim, yekpare bir anda gün, saat, mevsim. Şimdi sona baktığımızda isim ve mevsim. İkisinin arasında üç ses benzerliği var. üç ses benzerliği varsa üç ses benzerliği varsa burada zengin uyak kabul edilir. üç ses benzerliği varsa zengin uyak kabul edilir. Ama tabii üçten daha fazla da olabilir. Örnek olarak işte sonda diyelim ki pencere ve tencere ile bitiyor. Ee, bir ses, iki ses, üç ses, dört ses, beş ses, altı ses. altı tane ses arasında benzerlik varsa eğer burada yine zengin uyak vardır. Yani en az üç, üçten daha fazla da ses arasında benzerlik varsa burada zengin uyak var diyeceğiz arkadaşlar. Dördüncüsünde tunç uyak var. Tunç uyak dize sonundaki bir kelimenin başka bir dizenin sonundaki sözcüğün içinde aynen geçmesiyle oluşan ses benzerliğidir. Dize sonundaki bir kelime vardır. Bu dize, bu kelime sonraki dizenin sonundaki sözcüğün içinde aynen geçmesiyle oluşur. Nasıl mı? Hemen bakalım. Tara da zülfünü gerdana bırak, görüşmek istiyorum, yollarım Irak. Şimdi burada Irak kelimesi yukarıdaki bırak kelimesinin içinde aynen geçmiştir. Bırak ve Irak. Bir kelime başka bir kelimenin içinde aynı şekilde geçiyorsa orada tunç uyak vardır.
Hemen size basit bir örnek daha. Ee, badem, Adem. Diyelim ki dize sonunda böyle bitiyor iki kelimemiz. Adem kelimesi badem kelimesinin içinde aynı şekilde geçiyorsa yine burada tunç uyak vardır. Bir notumuz var. Diyor ki tunç uyaktan bahsedebilmek için en az üç ses benzerliği olmalıdır. En az üç tane sesin benzerliği olmalıdır. Bundan dolayı tunç uyak zengin uyak olarak da kabul edilir. Bazen karşımıza çıkar. Tunç uyak dersiniz. Tunç uyak yoktur şıklarda, zengin uyak varsa o zaman zengin uyak yapabiliriz. Şimdi bunu da hemen örneklememiz lazım. Diyelim ki sonda ilk dize kal ile bitti. İkinci dizemiz al ile bitti. Normalde al yukarıdaki kelimenin içinde aynen geçiyor. Kal ve al. Biz bunu gördüğümüzde direkt aklımıza tunç kafiye gelebilir. Fakat kural bize diyor ki en az üç tane ses benzerliği olacak. Bu yüzden bunu gördüğümüzde tunç uyak var diyemeyiz arkadaşlar. Ama şöyle olsaydı eğer, üstteki dizemiz portakal, alttaki dizemiz işte yanımda kal ya da sonda kalla bitmiş olsun. Kaç ses benzerliği var? üç ses benzerliği var. Yine yukarıda üç ses benzerliği var. Bu tunç olarak kabul edilecektir. Cinaslı uyak, mısra sonlarında yazılış ve okunuşları aynı, anlamları farklı sözcük veya sözcüklerin tekrarına denir. Mısra sonlarında yazılış ve okunuşları aynı olacak fakat anlamları farklı olacaktır. Nasıl mı? Hemen bakalım. Kalem böyle çalınmıştır yazıma, yazım uymaz kışıma, kışım yazıma. Yazım uymaz kışıma, kışım yazıma. Buradaki yazıma mevsim anlamındadır. Buradaki yazıma daha çok yazgı anlamındadır. Şimdi yazılış ve okunuşları aynıdır. Yazılış ve okunuşları aynı. Yazıma yazma. Fakat ne diyor? Anlamları farklı olacak. Birincisinin anlamı biraz daha yazgı varken ikincisinin anlamında mevsim vardır. Yazılışları aynı, anlamları farklı. İşte biz buna cinas diyoruz arkadaşlar. Düştü yine deli gönül gözlerinin hayaline. Kim ne bilir şu gönlümün fikri nedir, hayali ne? Yine sonlarda yazılışları ve okunuşları aynı. Fakat anlamları farklı olan iki kelime var. İşte burada da yine aynı şekilde cinas vardır arkadaşlar.
Şimdi geliyoruz redife. Redif, dize sonlarında yazılışları, anlamları ve görevleri aynı olan eklerin veya sözcüklerin tekrarına denir. Dize sonunda yazılışları, anlamları ve görevleri aynı olan eklerin veya sözcüklerin tekrarına denir. Örnekten bakalım hemen. Bir kısmına yayla vermiş, köy vermiş, bir kısmına büyük büyük pay vermiş, sevdiğine güzellikle boy vermiş, al yanaklar şule verir nur gibi. Şimdi hemen baktığımızda, buna bakmadan önce şunu belirtmekte fayda var. Arkadaşlar redif kafiyeden sonra gelir. Yani önce kafiye, daha sonra redif gelir. Yani redif sonda bulunur. Şimdi buraya baktığımızda köy, pay, boy. Bu üç kelime de kök halinde ve bir ses benzerliği vardır. Köy, pay, boy. Tek bir ses benzerliği vardır. Yani yarım kafiye vardır burada. Redif yoktur. Ne ek halinde ne de kök halinde bir redif yoktur. E, fakat buradaki vermişlerde ver, miş, ver, ver. Baktığımızda üçü de aynı yazılışta, anlamları aynı, görevleri aynı. Sonra üçüne de miş, miş, miş öğrenilen geçmiş zaman gelmiş. Yani yazılış aynı, anlam aynı, görev aynı. Her şeyle aynıysa arkadaşlar biz buna redif diyoruz. Her şey aynıysa rediftir. Fakat kafiye öyle değil. Kafiye sadece ses benzerliğine dayanır. Başka bir benzerliğe dayanmaz. Artı kafiye genellikle kökte vardır. Hemen başka bir örnek daha bulalım. Sen de gel, git, sen de gel diyelim. Örnekler bazen çok mantıklı olmayabilir. Buna çok fazla takılmayalım lütfen. Sen de gel, git sen de gel. Şimdi buraya baktığımızda gel gel yazılış, anlam ve görevleri aynı mı? Aynı. O zaman burada redif var. D, D. D'da bulunma durumu iki. Burada yazılış, anlamları ve görevleri aynı mı? Aynı. O zaman burada da redif var. Yani de gel de gel rediftir. Fakat sen ve gitsen kısmına geldiğimizde sen, gitsen bir kelime aynı şekilde başka bir kelimenin içinde geçtiği için burada redif yoktur. Burada kafiye vardır, yani uyak vardır. Burada tunç uyak vardır arkadaşlar.
Kafiye ve redif ana hatlarıyla böyleydi. Daha detaylı halini soru çözerken göreceğiz. Daha sonrasında uyak örgülerimiz vardır. Bazen karşımıza uyak şeması ya da uyak düzeni diye de gelir. Karıştırmayalım lütfen. Uyak örgüleri bir dizenin hangi dize ile uyaklı olduğunun gösterilmesine uyak düzeni denir. Dizelerin son seslerine bakılarak uyak şeması çıkarılır. Başlıca uyak düzenlerimiz şunlardır. Birincisi düz uyak. Düz uyak A A A A, A A B B B, A A A B şeklinde olabilir. Şimdi örneklere bakalım. Olmaz ki feda, sıksan da şuheda, alsın da hüda, dünyada cüda. Buna baktığımızda arkadaşlar, şimdi hepsinde de aynı ses tekrarı varsa eğer, sonda aynı ses tekrarı varsa o zaman A, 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 A diyoruz. İkincisine baktığımızda çıplak ağaçlar sarı, yüksek Toros dağları, soldurduğu etekler, inleyen tekerlekler. İlk ikisinde arı arı, diğer ikisinde ekler ekler tekrar etmiştir. İlk ikisi farklı, öbür ikisi farklı olduğu için A, A, B, B şeklinde uyaklanmıştır diyeceğiz. Üçüncü örneğimizde gösteren bu, cevap veren bu, gönderen bu, çoban çeşmesi diyor. Şimdi buraya baktığımızda ilk üçün aynı ses tekrarlarına dayanıyor. Dördüncüsü ise farklı olduğu için A, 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 B şeklinde uyaklanmıştır diyeceğiz. Çapraz uyak birinci ile üçüncü, ikinci ile dördüncü dizenin kendi aralarında uyaklı olduğu uyak düzenidir. A, B, A, B şeklindedir. Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışlar, çözülmüyor mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, görmeyince sezilmiyor mihriban. Şimdi kuralda bize ne diyordu? Birinci ile üçüncü dize. Birinci ile üçüncü dizeye bakalım. Birinci ile üçüncü dizelerde gönlümü, ölümü. İkisi arasında ses benzerliği var mı? Var. O zaman A, A. Sonra ikinci ile dördüncü arasında çözülmüyor mihriban, sezilmiyor mihriban. Burada da B, B vardır arkadaşlar. Çapraz uyak bir ile üç, iki ile dördüncü dizeler arasında uyaklama vardır. Üçüncüsü sarmal uyak. Sarmal uyakta ise birinci ile dördüncü, ikinci ile üçüncü dizenin kendi aralarında uyaklı olduğu uyak şemasıdır. bir ile dört, bir, Birinci ile dördüncü kendi aralarında, ikinci ile üçüncü kendi aralarında uyaklıdır. Ne toprağa gömülmektir, ne ruhun uçması tenden, ölüm ölüm gülerekten bir bayrak altında ölmektir. Baktığımızda gömülmektir, ölmektir. İkisi arasında ses benzerliği vardır. A A diyoruz. Tenden, gülerekten, burada da aralarında ses benzerliği var. B B diyoruz. Sarmal uyak, sarmal uyak. Bunu sarma şeklinde bir ve dört, iki ve üç şeklinde düşünebiliriz. bir ve dört sarmanın yaprakları olsun. iki ve üç ise aralarında giren işte malzemesi bulgur olsun. Bu böyle uyaklandığında sarmal uyak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Geliyoruz mani tipi uyağa. Üçüncü dizesinin dışındaki diğer dizeler uyaklıdır. A, A, X, A şeklindedir. Mani, rubayı, tuyuğ bu şekilde uyaklanır. Mani, rubayı ve tuyuğu ilerleyen konularda göreceğiz arkadaşlar. Dağlarda kar sesi var, tavlada zar sesi var, kurban olan şafşata içinde yar sesi var. Şimdi buraya baktığımızda kar sesi var, zar sesi var, yar sesi var. Üçünde de ses benzerliği var sonda. O yüzden üçünde de A yapıyoruz. Sadece üçüncü dize bunlardan farklı kalır her zaman. Ona da X koyuyoruz. A, A, X, A şeklinde yazılıyorsa mani tipi uyaktır arkadaşlar. Son olarak örüşük uyak var. Üç dizeli bentlerde kullanılan ve bizde ilk örnekleri Servet-i Fünun'un şiirinde görülen kafiye düzenidir. Batı'dan edebiyatımıza terzarima nazım şekliyle girmiştir. A, B, A, B, C, B, C, D, C ve D şeklinde uyaklanır genellikle. Anıyordum baharı çırpınarak, düştü bir gölge şey avuçlarıma, baktım ölmüş zavallı bir yaprak. Ey hazan, artık intikam alma, şimdi zulmetleriyle haykıracak sana hüsran bakışlı sema. Hemen buraya bakıyoruz. Çırpınarak ve yaprak. İkisi arasında ses benzerliği var. A, A diyoruz. Düştü bir gölge şey avuçlarıma. Burada B diyoruz. Altta aynı şekilde devam ediyoruz. Alma avuçlarıma, ikisi arasında yine ses benzerliği var. B diyoruz. Haykıracak C diyoruz. Sema B diyoruz. A, B, A, B, C, B şeklinde uyaklanıyor. Örüşük uyak.
Son olarak nazım şekilleri ve nazım türlerine bakalım. Şiirlerin nazım birimlerine, uyaklanış şekillerine, ölçülerine ve dize sayılarına göre sınıflandırılması nazım biçimi, işledikleri konulara göre sınıflandırılmasına da nazım türü denir. Aslında şöyle ayırabiliriz. Nazım şekilleri adı üzerinde daha çok şekle bakar. Nazım türleri ise arkadaşlar konu. Nazım türünde konu önemlidir. Nazım türleri, aşık edebiyatı nazım türleri. Burada güzelleme, koçaklama, taşlama ve ağıt vardır. Tekke tasavvuf edebiyatı nazım türlerinde ilahi, nefes, nutuk, şatiye, devriye, deme vardır. Divan edebiyatı nazım türlerinde tevhid, münacat, naat, mersiye, hicviye, methiye vardır. Nazım türlerinde konu önemlidir dedik. Tevhidde Allah'ın birliği ve yüceliği konu edinir. Münacatta Allah'a yalvarmak, yalkarmak için yazılır. Naat, peygamber, mersiye, ağıt, hicviye, eleştiri, methiye, övme konulu şiirlerdir arkadaşlar. Son olarak nazım şekillerini göreceğiz. Şimdi nazım şekilleri, İslamiyet öncesi nazım şekilleri ve ürünleri. Bunlar arasında koşuk, sagu, destan ve savlar vardır. İslamiyet etkisindeki Türk şiiri nazım şekilleri arasında halk edebiyatı nazım biçimlerinde, anonim halk şiiri nazım biçimleri, mani, türkü, ninni, ağıt, aşık tarzı halk şiiri nazım biçimleri arasında koşma, semai, varsağı ve destan vardır. Divan edebiyatı nazım biçimlerinden beytlerle kurulan nazım biçimlerinde gazel, kaside, mesnevi, kıta, müstezat vardır. Bentlerle kurulan nazım biçimlerinde rubai, murabba, şarkı, muhammes, terkibi bent ve tercih bentler vardır. Batı etkisindeki Türk şiiri nazım biçimlerinin arasında sone, terzerima, triole, balat ve serbest müstezat vardır arkadaşlar. Şimdi bu konumuz ana hatlarıyla böyleydi. Sonraki dersimizde soru çözümleri yapacağız. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kolaylıklar gelsin.